Merhaba arkadaşlar, Akif Hocam kanalına hoş geldiniz ve yeni bir videoyla, yani divan edebiyatıyla devam etmek istiyorum. Karşınızdayım. Şimdi divan şiirinde de akımlar var. İçinden şöyle geçebilir. Ya canım hocam, yani şimdi Batı edebiyatında akım var, divan edebiyatında akım var. Yani ben ne yapacağım? İşin içinden nasıl çıkacağım? Biz burada bunun için varız ve dolayısıyla merak etme, birlikte sorunları aşmaya çalışıyoruz. Ve hiçbir şekilde büyük bir problem gibi algılayıp hareket etmemelisin. Bunu benden daha iyi bileceksin zamanla. Evet canım arkadaşım, şimdi divan şiiriyle ilgili olarak son zamanlarda ÖSYM'nin böyle bir merakı arttı ve sorular soruyor. Dolayısıyla buradan herhalde öğrenciyi biraz yakalamak istiyor falan kendince. Biz de ona fırsat vermeyeceğiz ve burada neler vardı divan şiirindeki akımlarda. Şimdi klasik üslup. Klasik deyince yani ölümsüz olan üslup gibi algılayabiliriz. Böyle kodlama yapabiliriz. Şimdi demiş ki efendim, demişim ki şiirlerde içerikten çok şiirsellik ön plandadır. Şöyle şiirselliğin altını çiziyorum canım arkadaşım. Ha, Baki gibi şahsiyetler mi? Evet. Efendim, felsefi düşüncelere, tasavvufi içeriğe yer verilmiyor. Yani şimdi normal şartlarda divan edebiyatına genellikle tasavvuf söz konusuydu değil mi? Yani sanatçılar tasavvuftan besleniyorlardı. Ama burada tasavvufu içeriğe yer verilmiyormuş. Aşktan, tabiattan, şaraptan falan, doğadan bahsediliyormuş. Bu da tamam. Şiirlerde sağlam bir üslup, sağlam ahenk ve etkili anlatım vardır. Ha, üslubun sağlamlığı. Şimdi canım arkadaşım, Yahya Kemal Beyatlı'yı sen de ben de hepimiz biliyoruz. Bu şahsiyetin, bu şairin en önemli özelliklerinden biri ne? Sağlam bir üslubu var, sağlam bir tekniği var. Bunlarda da öyleymiş. Şiirlerde aşk ve tabiat konusu göze çarpar dedik. Biraz önce söylediğim durum ve dolayısıyla bu da tamam. Deyimlere, halk deyişlerine yer verilir. Şimdi burada bütün ürettikleri, yazdıkları hep deyimlerden oluşuyor. Bu mana çıkmaz buradan. Efendim yani yer yer böyle deyimlere ve halk deyişlerine de şiirde rastlanıyormuş. Bunu söylüyoruz. Peki efendim isimler sıralamışım. Kim bunlar? Zati, 16. yüzyıl şairi ve Baki'nin de hocası. Şeyhülislam Yahya, bu 17. yüzyılda yalnız. Baki 16. yüzyılın şairi ve Sultan Şuara. Hepinizin bildiği gibi bunlar klasik üslupta sınıflandırılınca değerli olarak görülen şairlermiş canım arkadaşım. Ve bu tanımları zihnime yazdım, kaydettim. Boşluk doldurma olarak karşına çıkabilir. Efendim Türkiye basit. Yani böyle tireli falan da yazılınca hocam acayip derecede canım sıkılıyor. Sıkılmasın efendim, boş ver, oralara takılma. Devam et. Yalın bir dil kullanılıyor. Şimdi en önemli özelliklerden biri şiirde çok yalın bir dilin kullanılmasıdır Türkiye Basit'te.
Yani Türkçe kelimelere önem veriyorlar. Türkçe kelimeler, dikkat. Ve tamlama olarak da Türkçe tamlama ve terkip de denir yani tamlamaya. Bunlara dikkat ederek eser üretiyorlarmış. Peki aruz ölçüsünün Türkçe kelimelere uygulanabilirliği ispatlanıyormuş. Hani bunların hepsini ezberleyecek miyim? Hayır, aşinalık kazanıyorsun. Ben de renk renk yapmaya çalıştım. Hatta kağıdım bile renkli ama burada tabii çok belli oluyor olmuyor. Orası ayrı bir mevzu. Klasik şiirimizde görülmeyen teşbihlere yer veriliyor. Çok ağır böyle sanatsal bir üslup olarak düşünme. Daha sade. Efendim Türkiye basit anlayışıyla şiir yazan divan şairlerinde cinaslar. Ha hocam en önemli özelliklerinden bir tanesi bu olabilir o halde. Yani bize şöyle bir soru sorulmayacak ki. Top sende, bir ikilik verdim, bir gazel verdim. Hadi bakalım bul burada Türkiye basit mi yok işte efendim klasik üslup mu? Hayır arkadaşım. Türkiye basiti bir metin verip boşluk doldurmayla efendim işte araya getirilebilecek akım gibi böyle sorular olabilir. Hatta şairleri zikredebilir. Aydınlı Visali, Tatavlalı Mahremi, Edirneli Nazmi. Bunlar kulağımda olsun. Ben bir tane de örnek yazmışım ama inan bana bu örnekten dolayı Türkiye basiti de sorarlarsa ben ne yapacağım falan diye düşünmüyorsun. Başım ahumla yüce bir dağa dönmüştür. Gözüm yaşımla su dolmuş iki bardağa dönmüştür diyor. Gayet tabii anlayabiliyoruz gördüğünüz gibi. Hocam ama efendim burada ahumla falan dedi. Ahımla diyorum ben bugün. Dil canlı bir varlık değil miydi? Zamanla dönüşüme uğruyordu. Ses değişiklikleri oluyordu. Burada da böyle bir mevzu var. Tamam mı canım arkadaşım? İlerliyorum. Tasavvuf anlayışı. Tasavvuf ne? Yani hiç moralini bozma. Tasavvuf bir inanç sistemi. Efendim biz Müslüman değil miyiz hocam? Ya Müslümanlığın içerisinde, İslamiyet'in içerisinde veya Hristiyanlıkta da belki tasavvuf vardır, Hristiyan tasavvufu falan. Mutlak varlık olan Allah'tır ve şiirlerde de bunu aramaya dönük bir gayret söz konusudur. Yani vahdet birlik demek, vahdeti vücut, tek olan, tek yaratıcı olan, tek varlık olan Allah'tır anlayışını şiirde işliyor. Ha tamam, dini yani, eyvallah. Şiirlerde mecazi aşktan ilahi aşka dönüşüm var. Neydi o mecazi aşk? Canım arkadaşım sen birisini sevebilirsin, birine aşık olabilirsin. Gayet doğal şeyler, insani şeyler bunlar. Sonrasında yani tamam sevdin, bir araya geldin, evlendiniz falan filan. Sonra Allah aşkına veya ulaşamadınız diyemedim bir de. Efendim bu da mümkün. Hocam yani nasıl bir şey bu, mümkün olmasın falan. Zaten ulaşamadığın şeydir aşk, değil mi? İlahi aşka doğru sonra dönüşen bir aşkı anlatıyor aslında. Aklımıza Fuzuli geliyordur elbette. Şiirlerde din ile ilgili terim ve kavramlar fazlasıyla geçiyor. Dini bir durum var. Hani dedik ya, örnek verip de hadi bakalım bu tasavvuf anlayışıyla mı bulsana. Hocam benim dini güç yanım çok güçlü değil. Ya boş ver bunları. Yani zaten güçlü olsa ne olur, olmasa ne olur. Öyle bir soru gelmiyor. Yani Mevlana, Aşık Paşa, Özellikle Fuzuli 16. yüzyıl şairi, Nabi, Şeyh Galip, diğerleri önemsiz demiyorum ama tasavvuf anlayışı çerçevesinde şiirler üretmişler canım arkadaşım. Peki hikemi tarz? Kelime olarak da biraz anlaşılıyor. Hikem yani hikmet herhalde falan diye düşünüyorsun değil mi canım arkadaşım? Peki işte zaten onunla başladık. Hikmetli söz söylemenin ön planda olduğu bir anlayıştır. Varlık ve olayların gizli anlamlarını çözmeye çalışıyor. Hani genç insan elbette nasihattan hoşlanmaz. Ve ailesi bak şunu şöyle yap, bunu böyle yap dedikçe <laughs> inadına yapmayası gelir falan. Efendim onlar böyle hani hayatı görmüş geçirmiş ya, senin iyiliğini düşünerek bir takım sözler sarf ediyorlar. İşte burada çok önemli olan bir isim var, Nabi. Nabi hikemi tarzın en önemli ismi. ÖSYM de bu Nabi'yi sever. Oğluna sırf nasihat etmek için kitap yazmış ya adam. Ne yazmış efendim? Hayriye. Oğlu Hayri için Hayriye yazmış. Yani hikemi tarzı Nirvana'ya taşımış. Hikmetli sözlere, atasözlerine, halk deyişlerine falan yer veriyorlar. Ve dünyayı, olayları, insanları değerlendiriyor. Bilgece bir tavır takınıyor. Çünkü adam görmüş, geçirmiş. Ahlakçı bir tutum var. Yani kendisi de zaten ahlaklı bir birey. Çocuğuna da lütfen ahlaklı ol, helalinden para kazan, insanlara zarar verme falan şeyler. Bu tarz şeyler söylüyor. Doğru olanı, güzel olanı göstermeyi amaçlıyor. Ve tabii 17. yüzyıl sanatçısı olan Bosnalı Sabit, ismini pek duymamıştım hocam diyebilirsin. Sümbülzade Vehbi, en önemli isim tabii Nabi de. Efendim Koca Ragıp, ben diğer isimlere de yer verdim. Ezberleyecek miyim hocam? Sakin ol. Yo, aşinalık kazanacağız. Efendim yani Sezen Aksu söylüyordu galiba. Gözleriniz öyle uzak bakmasa sizi tanıdığıma yemin edebilirim diyor. Yani size aşinayım diyor. Efendim şimdi dolayısıyla aşinalık çok esastır bu edebiyatta. Her şeyi ezberlemene gerek yok. Efendim Sebki Hindi. Hocam ismi bile neye benziyor be bunun? Hindi yani hindi mi yiyoruz falan. Ya öyle değil. Hint de edebiyatta ilerlemiş. Efendim dolayısıyla bizim şairlerimiz de Hint şairlerle böyle bağlantıya geçmişler. Ve onlarla yazışmışlar o zaman. Nasıl oldu hocam? Mektup diye bir şey var. Shakespeare, Fuzuli'ye mektup yazıyorsa yeni yazdığınız şiirleri lütfen lütfeder misiniz? Bana da gönderir misiniz diye. Yani bu da mümkün. Ve dolayısıyla biraz böyle karışık, biraz soyut, biraz zor bir sanat bu Sebki Hindi anlayışıyla yazanların oluşturduğu sanat. Anlamın sözden üstün tutulduğu. Anlam sözden üstünmüş. Efendim peki nasıl bir durum var? Zengin, ince hayalli bir durum söz konusu. Şiirler yani <clears throat> böyle daha önce duymadığımız hayallerle donatılmış. Ve şair ince anlamlar yakalamak için kıl gibi inceliyormuş. Vay be.
Kelime seçimi, ince ahenk, musikili söyleyiş. O zaman hocam bu sanki sembolizme benziyor. Gayet tabii bir çeşit sembolizm efendim. O zaman henüz sembolizm akımı yok bakınız Batı'da. Belki Batılılar Sebki Hindi'den yola çıkarak sembolizm oluşturdu. Kim bilir Maller mi falan. Sanatlı anlatıma, mübalağaya yer veriliyor. Yani sanat içerisinde sanat, abartılı bir söyleyiş var. Şiirde gerçeklik yerini hayal alıyormuş. Ve iç içe anlatım, ilginç tamlamalar şiirlerde dikkat çekiyormuş. Yani o güne kadar kullanılmayan tamlamalar vardı yani divan şiirinde. Kimler var hocam? Naili Kadim. Of hocam yani bu ismi tutamam. Boş ver dedik ya canım arkadaşım. Fehimi Kadim, Neşati, benim en çok bilmem gereken iki isim var efendim. Neşati ve Şeyh Galip. Sebki Hindi demek biraz bu iki isim demektir. Şeyh Galip'in Hüsnü Aşk eserini ÖSYM sever. Mesela buradan da belki Şeyh Galip'i bu manada Sebki Hindi bağlamında sorabilir belki. Çıkarsa teşekkür et, çıkmazsa kötü sözler söyleme. Evet, mahalli tarz. Ha bunu da seviyor ÖSYM. Neden? Orhan Veli Kanık'ta böyle gündelik hayatımızda kullanılan kelimelere yer vermiş ya. Orhan Veli'yle ne alakası var divan şiirinin diyebilirsin. Ya Orhan Veli'nin tam karşılığı divan şiirinde Nedim'dir aslında. O da edebiyatımıza acayip yerli ve mahalli söyleyişi kazandırmış birisi. Dolayısıyla yerli söyleyişler, mahalli söyleyişler, yani rahat söyleyişlerle karşılaşıyoruz. Yani aşık tarzında da böyleydi ya. Bu arada onunla İstanbul Türkçesini bir manada birleştiriyor. Güncel olanı benimsiyor, somut olana doğru ilerliyor. Şeyh Galip'le Nedim sanki aynı yüzyıldaydı, 18. yüzyılda. Evet, birbirine zıt anlatımlarla karşımıza çıkıyorlar. Yani birisi somut, birisi soyut. Eyvallah, günlük yaşamı tüm yönleriyle şiire sokuyor. Orhan Veli'de de böyleydi. ÖSYM'nin sevdiği isimlerden bahsediyorum bak. Efendim sanatsız söyleyiş var. Yani rahat söyleyiş var. Soyut olana tepki gösterme var. Ha, Dadaistler gibi. Evet. Yani mahalli tarz biraz Dadaizm gibi batıdaki akımlarla öyle eşleştirme yapabilirim. Divan şiirinde o dönemde yer almayan pek çok mahalli söyleyiş, yani bir sokak dili, rap gibi düşün. Efendim yer alıyor. Dolayısıyla Nedim burada en önemli isim, altını iki defa çiziyorum. Sonra ve diğerleri. Ve diğerleri kim? Enderunlu Fazıl ve Enderunlu Vasıf. Zaten Nedim'in izinden yürümüş şahsiyetler. Nedim de Lale Devri şairiydi. Sanatçının dediği gibi efendim Lale Devri çocuklarıyız biz diyor şarkısında. Efendim beni sabırla dinledin. Bir başka videoda birlikte olmak üzere. Ve canım arkadaşım ayın 9'unda saat 21'de canlı yayınımız var. Nedir bu canlı yayın? Yani stres ve kaygı yönetimiyle ilgili olarak Kübra Hanım'la bir görüşme yapacağız. Psikolog Kübra Hanım'la. Tabii reklamlarına da gireceğiz ama şimdiden ben söylemiş olayım. Canım arkadaşım, bizi takip etmeyi, tavsiye etmeyi ve lütfen yorum yapmayı unutmayınız. Güzel günlerde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak canım arkadaşım. İyi ki varsın.